Merhabalar değerli izleyenler, ben Çimen Can. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Halep'te haftalardır çatışmaların sürdüğü Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahalleleri için ateşkes ve güvenli tahliyeyi kapsayan bir anlaşmaya varıldı. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, saldırı ve hak ihlallerinin sona erdirilmesi amacıyla uluslararası tarafların arabuluculuğunda bir anlaşma sağlandığını duyurdu.
Halep'te geçici hükümete bağlı silahlı grupların Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerine dönük saldırılarının ardından bölgede ateşkes sağlandı. Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Halep'te yaşanan çatışmalara ilişkin açıklama yaptı.
Ewa sedema xwe esasî ku gelê Sûriyê.
Abdi, X hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda çatışmaların durdurulması için taraflar arasında anlaşmaya varıldığını duyurdu. Abdi açıklamasında uluslararası tarafların arabuluculuğuyla Halep'teki halkımızın haklarına yönelik saldırıları ve ihlalleri durdurmak için bir anlaşmaya vardık ifadelerini kullandı. Varılan anlaşmanın ateşkesin sağlanmasını kapsadığını belirten Abdi, yaralıların, mahsur kalan sivillerin ve savaşçıların Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahallelerinden Kuzey ve Doğu Suriye'ye güvenli bir şekilde çıkarılmasının öngörüldüğünü kaydetti. Uluslararası arabuluculara çağrıda bulunan Abdi, verilen sözlere uyulması, ihlallerin tamamen durdurulması ve yerlerinden edilen sivillerin evlerine güvenli biçimde geri dönebilmeleri için gerekli çalışmaların yapılması gerektiğini vurguladı. Şeyh Maksut Halk Meclisi'nin yaptığı açıklamada Halit Fecir Hastanesi'ndeki yaralı sivillerin tahliyesi için girişimlerin devam ettiği belirtildi. Yüzlerce çocuk, kadın ve yaşlının bulunduğu hastane üç gündür Şam güçlerinin saldırısı altındaydı. Bölgede varılan anlaşmanın sahaya nasıl yansıyacağı ve ateşkesin kalıcı olup olmayacağı ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.
Barış Akademisyenleri bu suça ortak olmayacağız bildirisinin yayınlanmasının onuncu yılında sosyal medya kampanyası başlattı. Akademisyenler yaşadıkları hak ihlallerini hatırlatarak barış talebinden vazgeçmediklerini vurguladı.
Yönetimi uyarmak üzere bir bildiriye imza attılar. Bu bildirinin özü barış ve demokrasi talebinde bulunmaktı.
Bu suça ortak olmayacağız bildirisine imza atan Barış Akademisyenleri bildirinin onuncu yılı dolayısıyla dokuz on bir Ocak tarihleri arasında sosyal medya kampanyası başlattı. Kampanya Barış Bildirisi onuncu yıl etiketiyle yürütülüyor. Akademisyenler son on yılda maruz kaldıkları ihraçlar, yargı süreçleri ve diğer hak ihlallerini kamuoyuyla paylaşarak barış talebi etrafında yürüttükleri mücadeleyi görünür kılmayı amaçlıyor.
Sevgili mücadele arkadaşlarımız, sevgili dayanışma dostları, değerli basın emekçileri.
Kampanya kapsamında bu süreçte yaşamını yitiren akademisyenler anılırken, intihara sürüklenen Mehmet Fatih Tıraş ve barış akademisyenleriyle dayanışmasıyla bilinen David Graeber de unutulmadı. Tutuklu akademisyenler Aslı Aydemir ve Tayfun Kahraman'ın serbest bırakılması talebi ise bir kez daha yinelendi. Bildirinin onuncu yılı kapsamında Türkiye'nin farklı kentlerinde ve yurt dışında da etkinlikler düzenleniyor. on iki Ocak'ta Ankara ve İzmir'de basın açıklaması yapılacak.
Ağır cezada yargılanıyoruz.
on beş Ocak'ta ise Kocaeli'de Artık Yeter, Barış Akademisyenleri Hem Barış Hem Adalet İstiyor başlıklı panel düzenlenecek. Barış Akademisyenleri on yıl sonra da barış talebinden vazgeçmediklerini vurguluyor.
İstanbul Barosu'nun Barış Akademisyenleri ve Yargı Süreçleri toplantısında konuşan Baro Başkanı İbrahim Kaboğlu, on iki Eylül'den on beş Temmuz OHAL'ine uzanan hukuksuzluklara dikkat çekti. Kaboğlu, OHAL sona ermesine rağmen sorumluların yasalarla korunduğunu söyledi.
Hoş geldiniz.
İstanbul Barosu Barış Akademisyenleri ve Yargı Süreçleri başlıklı bir toplantı yaptı. Toplantının açılış konuşmasını yapan İstanbul Barosu Başkanı İbrahim Kaboğlu, on iki Eylül askeri darbesi sonrasında uygulanan sıkı yönetim dönemine dikkat çekti. Bu süreçte görevden uzaklaştırılan çok sayıda akademisyenin ilerleyen yıllarda görevlerine iade edildiğini hatırlattı. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında ilan edilen OHAL ve çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerle hayata geçirilen antidemokratik uygulamalara vurgu yaptı. Bu süreçte muhalefetin ve yargının yaptığı itirazları hatırlatan Kaboğlu, OHAL sona ermesine rağmen hukuksuzlukların sürdüğünü söyledi.
E, hukuk devleti yolunda bir devlette bunun yapılabilmiş olması ve halen bunun tortularının çok büyük e, ölçüde sürüyor olması bile başlı başına e, ciddi bir sorun. Beş sorumsuzluk yasası halen yürürlükte.
Kaboğlu, barış akademisyenlerini görevden alan kamu görevlilerinin çıkarılan yasalarla hukuki koruma zırhı altına alındığını ifade etti.
Onların beş kuşak geçmişe doğru gidecek. Koruyan yasalar bizim de geç beş kuşak terörist diye resmi gazetede yirmi ikinci yüzyıla devam edecek. Şimdi bu tabii ki çok büyük bir antagonizma. O nedenle bunu sürekli teşhir etmek gerekir. Ee, sürekli dillendirip bu haksızlığı aşıncaya kadar e, vereceğimiz mücadelede kararlılığımız e, devam edecektir.
Mecliste bu hafta en düşük emekli maaşının yirmi bin liraya çıkarılmasını da içeren kanun teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak rapor çalışmalarına devam edilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yoğun bir haftaya hazırlanıyor. En düşük emekli maaşının yirmi bin liraya çıkarılmasını da içeren torba kanun teklifi on beş Ocak Perşembe günü Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ele alınacak.
Bugün bu çatının altında milletin iradesini temsil eden
Teklife göre yaşlılık, malüllük ve ölüm aylığı alan emeklilerle hak sahiplerine ödenen en düşük aylık iki bin yirmi altı yılı Ocak ayından itibaren yirmi bin liraya yükseltilecek.
sadece bugünü düzenleyen teknik metinler değildir.
Düzenleme kapsamında Türkiye Varlık Fonu'nun denetim yapısı da Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçeleri doğrultusunda yeniden şekillendiriliyor. Öte yandan işverenlere sağlanan asgari ücret desteği iki bin yirmi altı yılında da devam edecek. Destek günlük kırk iki lira otuz üç kuruş, aylıksa bin iki yüz yetmiş lira olarak uygulanacak. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ayrıca Türkiye Varlık Fonu'nun iki bin yirmi dört yılı mali tabloları ve denetim raporları da görüşülecek. Genel Kurulda ise trafik cezalarının artırılmasını öngören kanun teklifinin görüşmeleri sürüyor. Teklifin şu ana kadar yedi maddesi kabul edildi. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak rapor çalışmalarına ise devam edilecek. Mecliste bu hafta siyasi partilerin salı ve çarşamba günü grup toplantıları da yapılacak.
C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayında usulsüzlük yapıldığı iddiasıyla açılan davanın ikinci duruşması on üç Ocak Salı günü görülecek. C H P kurultayı ceza davası bu hafta görülecek. Davada Ekrem İmamoğlu, Özgür Çelik ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın da aralarında olduğu on iki kişi yargılanıyor. on iki kişiye Özgür Özel'in genel başkan seçildiği otuz sekizinci olağan kurultayında oylamaya hile karıştırma suçlaması yöneltiliyor. Yargılanan kişilerin üç yıla kadar hapsi isteniyor. Davanın ilk duruşması dört Kasım iki bin yirmi beş tarihinde görülmüştü. Mağdur sıfatıyla dosyada yer alan eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun duruşmaya katılmaması ve taraf avukatlarının eksikliklerin giderilmesi talebi üzerine dava on üç Ocak'a ertelenmişti. Yalova'daki IŞİD saldırısına yönelik hazırlanan iddianame çarpıcı detaylar ortaya çıkardı. İddianameye göre yirmi dört kentte IŞİD yanlısı olarak faaliyet gösteren toplam doksan yedi dernek, mescit ve medrese var.
Yalova'da üç polisin hayatını kaybettiği IŞİD operasyonuna ilişkin hazırlanan iddianame, Türkiye genelinde cihatçı yapılanmalara açılan alanları gözler önüne serdi.
yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beşte Yalova'da düzenlenen IŞİD operasyonu çatışmaya dönüştü. Çatışmada üç polis memuru yaşamını yitirdi, altı IŞİD üyesi öldürüldü. Saldırının ardından başlatılan soruşturma kapsamında Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede çarpıcı tespitlere yer verildi. İddianamede TEM Daire Başkanlığı'nın yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç tarihli yazısı da yer aldı. Bu yazıda IŞİD'in Türkiye'de kitabevi, kreş, dernek, mescit ve medreseler aracılığıyla taban oluşturmaya çalıştığı belirtildi. TEM'in tespitlerine göre Türkiye genelinde yirmi dört ilde toplam doksan yedi dernek, kitabevi, mescit ve medrese IŞİD yanlısı faaliyet kapsamında belirlendi. Bu iller arasında Yalova başta olmak üzere İstanbul, Ankara, İzmir, Gaziantep, Diyarbakır, Konya ve Van'da yer alıyor. Yalova'da tespit edilen yapı sayısı ise yirmi dört. İddianamede IŞİD'in hilafet, cihat, tevhid, oy kullanma, cuma namazı gibi kavramları kendi ideolojisine göre yorumladığı, çocukların devlet okullarına gönderilmemesinin teşvik edildiği bilgisi de yer aldı.
İngiliz Daily Mail gazetesi A B D Başkanı Trump'ın Grönland'ın işgaline yönelik bir plan hazırlamaları talimatı verdiğini iddia etti. Haberde üst düzey askeri yetkililerin bu girişime karşı çıktığı iddia edildi.
Uh, we are going to do something on Greenland, whether they like it or not.
A B D Başkanı Donald Trump'ın Grönland'ı ülke topraklarına katma isteğinin yankıları sürerken İngiltere basınından konuyla ilgili dikkat çeken bir iddia geldi. Daily Mail gazetesi A B D Başkanı Donald Trump'ın özel operasyon komutanlarına Grönland'ın işgaline yönelik bir plan hazırlamaları talimatı verdiğini öne sürdü. Habere göre üst düzey askeri yetkililerse bu girişime karşı çıktı.
Congratulate our military, Pete,
Askeri yetkililerin Trump'ın dikkatini başka konulara çekmek amacıyla Rusya'nın hayalet filosunun engellenmesi ya da İran'a saldırı gibi daha az tartışmalı seçenekleri gündeme getirdiği öne sürüldü. A B D Başkanı Trump daha önce yaptığı açıklamada Grönland'a Rusya veya Çin'in gitmesini istemiyoruz. Eğer Grönland'ı biz ele geçirmezsek Rusya veya Çin komşunuz olacak, bu olmayacak ifadelerini kullanmıştı.
and, I'm, and you know, they've been very nice.
Danimarka'ya bağlı özerk bölge olan Grönland, daha önce A B D tarafından gelen ve egemenliğin devredilmesini de içeren yaklaşımları reddetmişti. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, beş Ocak'ta A B D'nin NATO müttefikine askeri saldırı kararı alması halinde her şeyin sona ereceğini belirtmişti. Frederiksen, Trump'ın ulusal güvenliğimiz açısından Grönland'a ihtiyacımız var söylemini de sert dille eleştirmişti.
A B D Merkez Komutanlığı koalisyon güçleriyle birlikte Suriye'de birden fazla IŞİD hedefine büyük çaplı silahlarla operasyon düzenlendiğini açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri geçtiğimiz ay Palmira'da iki A B D askeri ve bir Amerikalı sivil tercümanın ölümüyle sonuçlanan pusuya misilleme olarak Suriye'de IŞİD'e yönelik geniş çaplı saldırılar düzenledi. A B D Merkez Komutanlığı saldırılara dair bir açıklama yaptı ve eğer savaşçılarımıza zarar verirseniz adaletten kaçmak için ne kadar çabalarsanız çabalayın sizi dünyanın her yerinde bulur ve öldürürüz dedi. Geçen ay Palmira'da düzenlenen saldırıda Suriye'de IŞİD'le mücadele eden koalisyon kapsamında görev yapan Iowa Ulusal Muhafızlarından iki askerin de aralarında bulunduğu A B D'li personel hayatını kaybetmişti. A B D Başkanı Donald Trump saldırının ardından çok ciddi bir misilleme yapılacağını söylemişti. yirmi beş Aralık'ta da Suriye İçişleri Bakanlığı A B D ile birlikte düzenlenen operasyonla IŞİD'in üst düzey yöneticilerinden Ebu Ömer Şeddad'ın etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu.
A B D'ye kaçırılan Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro hücresinden oğluna gönderdiği mesajda üzgün değiliz, iyiyiz, savaşçıyız dedi. A B D medyasında yer alan haberlere göre ise Trump yönetimi Venezuela, Venezuelalı yetkililerle yakın temas halinde. A B D tarafından üç Ocak'ta Venezuela'nın başkenti Caracas'a düzenlenen operasyonda eşiyle birlikte kaçırılarak New York'a getirilen Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Brooklyn'deki hapishane hücresinden ilk kez mesaj gönderdi. Maduro'nun oğlu ve aynı zamanda Ulusal Meclis üyesi Nicolas Maduro Guerra, avukatlarının kendisine babasının güçlü olduğunu söylediğini açıkladı. Guerra, babasının üzgün değiliz, iyiyiz, savaşçıyız dediğini aktardı. Öte yandan A B D Başkanı Donald Trump yönetimiyle Venezuela'da Delcy Rodriguez başkanlığındaki geçici yönetim arasındaki diplomatik ilişkileri yeniden başlatmak için görüşmelere başlandı.
So we sort of got him a little by surprise, but.
Washington, Amerikalı diplomatların büyükelçiliğin yeniden açılması konusunu görüşmek üzere Venezuela'nın başkentine gittiklerini doğruladı. Ayrıca A B D medyasında yer alan haberlerde Trump yönetiminin Venezuela'nın geçiş dönemi yetkilileriyle yakın temas halinde olduğu da vurgulandı. A B D ve Venezuela arasındaki diplomatik ilişkiler Trump'ın Beyaz Saray'daki ilk dönemi olan iki bin on dokuz yılında kesilmişti. Yeni yılın ilk ayında maaş zamları ve vergi düzenlemelerinin netleşmesiyle birlikte ekonomi gündemi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yirmi iki Ocak'ta açıklayacağı yılın ilk faiz kararına odaklandı.
Türkiye genelinde milyonlarca çalışanı ve emekliyi ilgilendiren Ocak ayı zam oranlarının belirlenmesi ve yeni fiyat tarifelerinin yürürlüğe girmesinin ardından piyasalar rotayı Merkez Bankası'na çevirdi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan Başkanlığındaki Para Politikası Kurulu yirmi iki Ocak Perşembe günü yılın ilk toplantısını gerçekleştirerek faiz kararını kamuoyuna duyuracak. Merkez Bankası bir önceki toplantısında politika faizini yüz elli baz puan indirerek yüzde kırk iki buçuk seviyesine çekmişti. Aynı toplantıda gecelik borçlanma ve borç verme faizlerinde de aşağı yönlü adımlar atılmıştı. Böylece Temmuz iki bin yirmi beşten bu yana yapılan toplam indirim altı yüz elli baz puana ulaşmış oldu. Faiz kararının yanı sıra karar metninde yer alacak olan yönlendirmeler de yatırımcılar tarafından kritik önemde görülüyor. Özellikle likidite yönetimi, iç talepteki dengelenme süreci ve hizmet enflasyonundaki katılık konularına yapılacak atıflar, yılın geri kalanına ilişkin para politikası projeksiyonları için ipucu verecek.
Bir zamanların uygun fiyatlı sokak lezzeti olan lahmacun artık lüks yiyecekler arasına girdi. Fiyatlar son bir yılda yüzde otuz iki arttı.
Bir zamanların uygun fiyatlı lezzeti olan lahmacun artık İstanbul'da lüks atıştırmalık kategorisine girdi. İstanbul'da lahmacun fiyatları fırladı. Research İstanbul'un hazırladığı endekse göre ortalama fiyat yüz otuz altı T L'ye yükseldi. Bazı semtlerde iki lahmacun bin yüz on T L'ye kadar çıkabiliyor. Fiyat farkları semt, kira ve servis ücretlerine göre değişiyor. Artış sadece dışarıda yemekle sınırlı değil. Evde hazırlanırken de lahmacun artık daha pahalıya mal oluyor. Kasım iki bin yirmi beşte kırk T L olan tek porsiyon ev yapımı lahmacunun maliyeti Aralık ayında kırk beş virgül dört T L'ye yükseldi. Böylece sadece bir ayda yaşanan artış yüzde on üç virgül altı oldu. Maliyet artışının başlıca sorumluları ise temel malzemeler. Dana kıyma fiyatı aylık bazda yüzde on iki artarken sivri biberde yüzde seksen iki, soğanda ise yüzde elli dokuz gibi çarpıcı yükselişler kaydedildi. Bu üç ürün toplam maliyetin yüzde yetmiş beşini oluşturuyor.
Meteorolojinin uyardığı kuvvetli yağış İstanbul genelinde etkili oldu. Kentte yollar göle dönerken sürücüler ve yayalar zor anlar yaşadı. Maltepe'de kayganlaşan yolda bir otomobil taklattı. Çok sayıda noktada su baskınları meydana geldi. Bahçelievler ilçesinde ise yolda çökme meydana geldi.
Akşam saatlerinden itibaren etkisini artıran sağanak yağış İstanbul genelinde hayatı olumsuz etkiledi. Avrupa ve Anadolu yakasında kuvvetli yağmur ve rüzgar nedeniyle trafikte aksamalar yaşandı. Yollarda oluşan su birikintileri sürücülere zor anlar yaşattı. Araçlar ilerlemekte güçlük çekerken yayalar da kaldırım ve alt geçitlerde yağmurdan korunmaya çalıştı. Maltepe Zümrütevler Mahallesi'nde kayganlaşan yolda kontrolden çıkan bir otomobil takla attı. Ağır hasar gören araçtaki kişiler itfaiye ekiplerinin yardımıyla çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Arnavutköy Bahçeli Evler ve Bağcılar'da çok sayıda ev ve iş yerini su bastı. Bahçeli Evler Otosanayi sitesinde bir tamirhanenin zemini tamamen suyla doldu. Bahçeli Evler Siyavuşpaşa Mahallesi'nde ise kuvvetli yağış sonrası yolda çökme meydana geldi. Bir aracın tekerlekleri oluşan çukura saplandı. Bölgeye polis, itfaiye ve belediye ekipleri sevk edildi. Kentin birçok noktasında şimşekler geceyi aydınlatırken ekipler olumsuzluklara karşı teyakkuzda kaldı. Yetkililer sürücüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Galatasaray ile Fenerbahçe'yi karşı karşıya getiren Turkcell Süper Kupa finalinde kazanan Sarı Lacivertliler oldu. Fenerbahçe iki sıfırlık galibiyetle kupayı dördüncü kez müzesine götürdü.
Turkcell Süper Kupa finalinde Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan mücadeleden Sarı Lacivertliler iki sıfırlık galibiyetle ayrıldı. iki bin altı yılından bu yana oynanan Süper Kupayı ilk kez iki bin yedi yılında müzesine götüren Sarı Lacivertliler ardından iki bin dokuz ve iki bin on dörtte de kupayı kazanmıştı. Karşılaşmada Fenerbahçe'ye kupayı getiren goller yirmi sekizinci dakikada ara transfer döneminde Lazio'dan kadroya katılan Matteo Guendouzi ve kırk sekizinci dakikada Jayden Oosterwolde'den geldi. Maçın ardından iki takımın teknik direktörü de basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco kupayı kazandıkları için mutlu olduklarını söyledi.
Harika bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Özellikle ilk yarıda oyunu domine ettik. Daha fazla gol atabilirdik. Çok net pozisyonlarımız vardı. Üçü veya dördü bulabilirdik. Tabii ki sonrasında sıkıntı yaşadığımız anlar da oldu. Çünkü Galatasaray elinden gelenin en iyisini yaptı. Zor bir maçtı, iyi bir maçtı. Temposu yüksek bir maçtı. Mutluyuz taraftarlarımız için, ailemize bu kupayı kazandırdığımız için gerçekten çok mutluyum.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ise sahada kazanmayı hak eden bir oyun ortaya koyamadıklarını ifade etti.
Rakibimizi tebrik etmek istiyorum. Ee, bugün dediğim gibi yani e, kazanmayı hak eden taraf biz değildik maalesef. Burada Gelip bizi destekleyen taraftarımıza da teşekkür etmek istiyorum.
Okan Buruk kupa seremonisine katılmamalarına da açıklık getirdi. Buruk, Fenerbahçe taraftarının maç öncesi hayatını kaybeden Gökmen Özdenak'ı ıslıklamasını gerekçe göstererek bu nedenle seremoniye çıkamadıklarını dile getirdi.
Günün gelişmelerini aktardık. Yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.